Hazreti Nu'man Bin Mukarrin radıyallahu anh. Şehitlik gibi yüksek bir makama kavuşan Nu'man Bin Mukarrin radıyallahu anh, Müzeni kabilesindendir. Künyesi Ebu Amr'dır. Kardeşleri Süveyd bin Mukarrin ve Nuaym bin Mukarrin ile birlikte Hudeybiye Antlaşması'ndan önce Müslüman olmuştur. Kardeşleri de Numan Hazretleri gibi askerlik ve kahramanlık bakımından meşhur sahabilerdendir. Nu'man Bin Mukarrin radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Mekke-i Mükerreme'nin fethine ve Huneyn gazvelerine katılmıştır. Veda haccında da hazır bulunmuştur. Resulullah'ın vefatından sonra halife olarak Hazreti Ebubekir radıyallahu anh seçilmişti. Bu sırada ortada büyük bir irtidat, yani dinden çıkış hareketi başladı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bu fitneye gereken cevabı verdi. Nu'man Bin Mukarrin radıyallahu anh bu irtidat fitnesine karşı verilen mücadelede de bulundu. Böylece irtidat fitnesinin büyümesine meydan verilmeyerek büyük bir felaketin önüne geçilmiş oldu. Numan Hazretleri bu hizmetlerine Hazreti Ömer'in radıyallahu anh hilafeti devrinde de devam etti. Onun hizmetleri Irak ve İran taraflarında da çok oldu. altı yüz kırk iki yılında Nihavent'te şehit oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh Eshab-ı kiramı toplayıp sordu. Ben bir ordu teşkil edip İran üzerine göndermek istiyorum. Bu husustaki görüşünüz nedir? Çeşitli fikirler ortaya atıldı. Eshab'dan birisi şunu teklif etti. Şam ve Yemen ordusu tamamen İran hududuna hareket etsin. Sen de Mekke ve Medine halkı ile Basra ve Kufe tarafına git. Bütün Müslümanları kafirlerin üzerine gönder. Hazreti Ali radıyallahu anh kalkıp fikrini beyan etti. Ey müminlerin emiri! Şam askerini İran'a gönderirsen Rumlar onların çoluk çocukları üzerine saldırır. Yemen askerini gönderirsen o zaman Habeşliler bu tarafa geçer. Bu bölgeyi yalnız bırakırsan etrafımızdaki Araplar isyana kalkışır, arkadan vurup senin önündeki işini unutturur. Bunlar yerlerinde kalsın. Basra halkı üç kısma ayrılsın. Bir kısmı çoluk çocukların muhafazasında kalsın. Bir kısmı da ehli zimmetin, yani Müslüman olmayan, haraç ve cizye veren vatandaşların muhafazası için ihtiyat olarak bulunsun. Üçüncü kısmı ise Kufe askerine yardım için hareket etsin.
Acemler seni sınırda görürlerse müminlerin emiri, Arapların kumandanı diyerek daha fazla bir hırs ve istekle saldırırlar. Sayılarının çokluğuna gelince biz şimdiye kadar sayı çokluğu ile savaşmadık. Allahü Teala'nın yardımı ile iş gördük, zafer kazandık. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu görüşe uygun bulup dedi ki: Bu iş için Irak kumandanlarından birini seçiniz. Sınırın işlerini ona bırakayım. Danışma heyetinde bulunanlar, sen askerin durumunu daha iyi bilirsin. Çünkü sen onlarla görüştün, durumlarına vakıfsın, onları iyi tanıyorsun diye arz ettiler. Bunun üzerine Hazreti Ömer, Nu'man bin Mukarrin el-Müzeni'yi kumandan olarak tayin etti. Radıyallahu anhüma. Nu'man bin Mukarrin radıyallahu anh bir miktar Kufa askeriyle Cundişapur ve Sus kolundaydı. Hazreti Ömer radıyallahu anh ona yazılı bir emir göndererek etrafındaki askeri yanına toplayarak Nihavent üzerine hücum etmesini emretti. Kufe kumandanına da halkı Allah yolunda harbe teşvik edip onları Nu'man bin Mukarrin'in emrine göndermesini yazdı. Bölgedeki kumandanlara Ahvaz askeriyle Faris ve İsfahan hududunda bekleyip o taraflardan Nihavent'in yardımını kesmelerini emretti. Nu'man bin Mukarrin, Hazreti Ömer'in emrettiği şekilde ordusu ile hareket etti. Bu orduya Kufe'den Huzeyfe bin Yeman kumandasındaki kuvvetle Mugire bin Şube kumandasındaki Medine'den gelen kuvvetler de katıldı. Radıyallahu anhüm. Nu'man bin Mukarrin'in yanında otuz bin civarında asker toplandı. İran ordusu ise yüz elli bin kadardı. İran başkumandanı Firuzan'dı. Nu'man bin Mukarrin'in ordusunda Cerir bin Abdullah Becelli, Mugire bin Şube gibi büyük zatlar, Tuleyha bin Huveylid, Amr bin Madı Kerib gibi bin kadar kahraman vardı. Numan Hazretleri Tuleyha ile Amr'ı keşif için Nihavent'e gönderdi. Bunlar kimseye rastlamayıp geri döndüler. İslam ordusu ile Nihavent arası yirmi saatten fazlaydı. Bu mesafede tehlikeli bir durum olmadığı anlaşılınca Nihavent'e yüründü. Bir çarşamba günü iki ordu birbiriyle karşılaştı. Nu'man bin Mukarrin radıyallahu anh tekbir alınca bütün İslam ordusu tekbir aldı. Tekbir sadasından yer gök inledi. Tekbir sesleri İran ordusu üzerinde derin bir korku meydana getirdi.
Nu'man bin Mukarrin radıyallahu anh kumandasındaki İslam ordusu ile Nihavent yakınlarında putperest İran ordusu arasında harp başladı. İran ordusu etrafını hendek ve birçok engellerle sağlamlaştırmıştı. İranlılar istediği zaman siperlerinden çıkış yapıp sonra geri dönebiliyorlardı. Bu yüzden muharebeden bir netice alınamıyordu. Bir ara İran ordusu siperlerinden çıkıp İslam ordusunun yakınlarına kadar geldi ve ok atmaya başladılar. Müslümanlardan yaralananlar oldu. O gün cuma idi. Numan Hazretleri İslam ordusuna müminlerin emiri minbere çıkıp hutbede Müslümanların zaferi için dua edinceye kadar hücuma geçmeyiniz emrini verdi. O zaman Mugire bin Şube radıyallahu anh Numan Hazretlerine dedi ki, durumu görüyorsun. Yakınımıza kadar geldiler. Bize doğru yürüyüşe geçtiler. Ok atıp bizden bazılarını da yaraladılar. Hemen hücuma geçelim. Numan Hazretleri, evet doğrudur. Sen menkıbeler sahibi bir kimsesin. Fakat ben Resulullah'ın savaşlarında bulundum. Günün ilk saatlerinde savaşmazsa güneşin sıcaklığı kaybolup rüzgarın esmesine, Allahü Teala'nın yardımının gelmesine kadar savaşı geciktirirdi. Bundan sonra Nu'man bin Mukarrin radıyallahu anh atına binip askeri dolaştı. Her sancağın yanında durup onları harbe teşvik edip coşturdu. Sonra dedi ki, ben sancağı üç defa sallayacağım. İlk salladığımda herkes ihtiyacını giderip abdest tazelesinler. İkincisinde harbe hazır hale gelsinler. Üçüncüsünde hepiniz hücuma geçiniz. Ben bile olsam birisi şehit düşerse kimse onun yanında toplanmasın. Hiç kimse hücumdan geri durmasın dedi. Sonra şöyle dua etti. Allah'ım, Müslümanların zaferi kazanması yolunda Numan'a şehitlik ihsan eyle. Zaferi müyesser kıl. Bütün İslam ordusu amin dedi. Hazreti Numan radıyallahu anh bayrağı üç defa salladı. Sonra İslam ordusu hücuma geçti. Savaş başlamıştı. Çetin bir savaş oldu. Nu'man bin Mukarrin radıyallahu anh yaralanıp yere düştü. Yanına gelenlere, üzerime bir elbise örtünüz. Beklemeden düşmanın üzerine saldırınız. Bu halim sizi korkutup gevşetmesin buyurdu. Nu'man bin Mukarrin radıyallahu anh yere düşünce bayrağı Huzeyfe bin Yeman radıyallahu anh aldı. Bu manzarayı Hazreti Makil bin Yeser radıyallahu anh şöyle anlatır. Nu'man bin Mukarrin yaralanıp düşünce yanına geldim. Kimse kimseyle oyalanmasın, velev ki ben bile olsam sözünü hatırlayınca orada beklemedim. Yalnız belli olması için bir işaret koydum.
Nihayet İran ordusu kumandanı kendine ait boz katırından düşmüş, karnı yarılmıştı. Bu vesile ile Allahü Teala Müslümanlara zaferi müyesser kılmış, İran ordusu hezimete uğramıştı. Savaş bitmişti. Nu'man bin Mukarrin'in yanına gittim. Vefat etmek üzereydi. Su getirip yüzünü yıkadım. Bana sordu. Sen kimsin? Makil bin Yesar'ım. Müslümanlar ne yaptılar? Allahü Teala zaferi müyesser kıldı. Elhamdülillah. Bu zaferi Hazreti Ömer'e yazınız. Hazreti Nu'man bin Mukarrin radıyallahu anh bundan sonra kelime-i şehadet getirip şehit oldu. Nu'man bin Mukarrin'in şehadeti ve Müslümanların zaferi haberi Medine-i Münevvere'ye geç gitmişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh İslam ordusunun muzaffer olması için devamlı dua ediyordu. Medine alimlerinden yaşlı bir zat şöyle anlattı. Medine'ye bir bedevi geldi ve sordu. Nihavent ve İbni Mukarrin'den haberiniz var mı? Niçin soruyorsun? Hiç, soruyorum işte. Bu durum Hazreti Ömer'e haber verildi. Hazreti Ömer radıyallahu anh onu çağırdı ve dedi ki, Nihavent ve İbni Mukarrin hakkında konuşman bir şeyleri bildiğini gösterir. Bildiklerini bize anlat. Bedevi anlatmaya başladı. Ey müminlerin emiri, ben falancayım. Malımla, servetimle, çoluk çocuğumla Allah ve Resulü için hicret etmek üzere yola çıkmıştık. Falanca yerde konakladık. Oradan ayrıldığımız zaman ansızın bir benzerini görmediğimiz kırmızı bir deve üzerinde bir adamla karşılaştık. Nereye gittiğini sorunca Irak'tan geldiğini söyledi. Bunun üzerine oradaki Müslümanların durumlarını da sorunca şöyle dedi. Düşmanları ile muharebe ettiler. Allahü Teala'nın izniyle düşman mağlup oldu. Nu'man bin Mukarrin şehit düştü. Hazreti Ömer radıyallahu anh muharebenin hangi cuma olduğunu bilip bilmediğini sordu. Bedevi hangi cuma olduğunu bilmediğini fakat falanca gün göç ettik, falan gün falan yere indik diyerek harbin yapıldığı vakti bildirdi. O bunları anlatınca Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu ki, o gün cumadır. Herhalde haber getirip götüren biriyle karşılaşmışsın. Onların böyle postacıları vardır. Sonradan alınan haberlerden Nihavent Muharebesi'nin Bedevi'nin bildirdiği günde yapıldığı anlaşılmıştır. Hazreti Ömer'e Nu'man bin Mukarrin'in şehadet haberi gelince mescitte minbere çıktı. Müslümanlara Nu'man bin Mukarrin'in şehadet haberini verip ağladı.
Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle buyurdu. İmanın ve münafıklığın birçok yerleri, evleri vardır. Mukarrin oğullarının evi imanın konakladığı evlerden birisidir.